Birisi merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Gong, Not, Kakao ve çileklik tadı bakacak.
Bugün Aylin Sofya ile beraber yeni çıkan Eti Gonglardan tadacağız. Şöyle bir kakaolu ve çilekli yoğurt aromalı gongumuz var arkadaşlar. Aylin Sofya, heyecanlı mısın?
Heyecanım.
Hmm, bakalım Eti Gongları açıp nyam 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 yapacağız.
Yam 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 yapacağız.
Ve sonra da puan vereceğiz.
Puan vereceğiz. Vereceğiz.
Hazır mısın?
Hasan'ım.
O zaman ilk hangisiyle başlayalım? Çilek mi, kakao mu?
Kakao.
Evet, ilk kakaolu gongumuzu açıyoruz arkadaşlar.
Yeşil.
Aylin Sofya, bu gong senin ve bu gong da benim. Haydi başlayalım. Aylin Sofya, ben çileklisini de merak ediyorum.
Ve çilekli canım.
Peki.
Aa, çilek. Çok lezzetli nohutu.
Evet. Of, muhteşem bir çilek kokusu. Muhteşem.
Muhteşem. Et mutlu. Et mutlu.
Evet, şöyle arkadaşlar yine gongumuz. Aylin Sofya'cığım, bu senin. Bu da benim gongum. Hadi bakalım tadına bakalım. Hmm.
Çok beğendim. Beğendin mi baba?
Beğendim. Peki Aylin Sofya, en lezzetli hangisi olmuş? Çikolatalı mı, çilekli mi? Ya da her ikisini de beğendin mi?
Beğendim.
Peki Eti Gong'a puanımız kaç olsun?
Üç puan.
üç mü?
Evet.
Neden az puan verdin Aylin Sofya?
Çünkü bir, iki, üç, dört, dört puan.
<laughs> Evet. Arkadaşlar, Eti Gong e, yeni çıkan bir ürün. Güzel bir ürün. Çilek aromasını gerçekten hissediyorsunuz. Çikolatalısı da güzel. Biz iki lezzette sevdik. Çilek aromalısı da çok güzel. Çikolata kaplamalı olan da çok güzel. Sizin tercihiniz ne olur? Yorumlara yazın.
Yazın kanala abone ol, video beğeni beğeni. Bye bye.